Girişimcilerin iyi ki öğrendim diyeceği büyük markaların dahiyane stratejileri bölüm 1. 2009'da Domino's ABD'de büyük bir krizin içindeydi. Müşterilerden lezzet ve kalitenin düşüklüğü üzerine ardı arkası gelmez şikayetler alıyorlardı. Satışların düştüğü ve mali krizin hızla yaklaştığı kritik bir durumdaydılar. Birisi Google'da Domino's pizzaları karton gibi yorumunu yapmıştı ve bu yorum halktan büyük bir destek alarak hızla popülerleşmişti. Normal bir marka bu durumda ne yapardı? Avukatlar aracılığıyla yorumu kaldırmaya çalışabilir, unutturmak için kampanya yapabilirdi. Ama Domino's ne yaptı? Tam tersine. Müşterilerden gelen en viral kötü yorumları topladılar ve çektikleri reklamın en başına koydular. Yönetim ekibi de bu yorumlara bakıp kameraya ne dedi biliyor musunuz? "Haklısınız. Pizzamız berbat. En baştan yapıyoruz." Hem diğer markalar hem de tüm müşteriler şok olmuştu. Çünkü daha önce hiçbir dev marka kendi ürününü bu kadar sert bir şekilde eleştirmemişti. Ama işte dahiyane olan nokta da bu. İnsan beyninde en hızlı güven kazandıran şey riskli dürüstlüktür. Yani bir markanın itibarını tehlikeye atacak kadar dürüst olması onu anında güvenilir yapar. Peki Domino's bunu söyledikten sonra ne yaptı? Tarif en baştan değişti. Paket ve malzeme kalitelerini yenilediler ve mutfakta yaptıkları her şeyi müşteriye açtılar. Ve en kritik hamle, gizlemiyoruz, gösteriyoruz diyerek tüm bu süreci bölüm bölüm belgesel gibi yayınladılar. Sonuç, bir yıl içinde satışlar patladı. İlerleyen yıllarda hisse senedi 30 kat arttı ve Domino's dünyanın en hızlı büyüyen fast food zincirlerinden biri oldu. Yayınladıkları reklamın sonunda da pizzalarına karton gibi diyen kişiyi bulup kapısına yeni pizza tariflerini götürmüşler. Gerçekten dahiyane ve çok samimi bir yolla şirketi batmaktan bu şekilde kurtardılar. Daha bunun gibi çok hikaye var. Eğer anlatmamı istiyorsanız yorumlara part 2 yazıp şuradan beğenip takip edebilirsiniz.